Ki kargo dükkanın orada kalmamıştır yani. Umarım gelmiştir buraya kadar. Merhabalar, iyi günler. Şöyle inelim. Şube önüne şehir dışından paketleri geldi. Ha, bundan bahsediyorum işte. Şehir dışından paketleri saat böyle beş gibi falan getiriyorlar. sekiz dolar. Buyurun. Hayırlı günler. Bir F basalım. Evet, sokağın öbür tarafındaymış. Atlayalım bisikletimize. Fıtı fıtı. Daha güzel oldu bak. Hızlı gidiyoruz. Tabi bisikletin sesini duyamıyorum. Ya da barda mı duyamıyorum diyeceğim. Şöyle bir zincir sesi güzel olurdu. Adamın kafasına doğru girsem nasıl olur? Bir şey olmuyormuş. on sekizden sonra müşteri gelmez. on altı kartımızı okuttuk. Muhtemelen o ses efekti falan gelecektir ya yavaş yavaş. Oyun yeni olduğu için fazla şey yapmıyorum. Kargo paketi arkamdan geliyor. Buradan mı gireceğim? Sağa mı gireceğim? Yok, ileride sanırım. Hızlı gidiyor bisiklet. Bak, ileride neymiş? Geriye gelirken de hızlı geliyor. <laughs> Hmm. Buralara çarpıyor mu? Çarpıyor. İyi, güzel. Muhtemelen yani yirmi beş hız limitini aşıyorum şu anda bu bisikletle. on al on dokuz yapıyor mu? Yapmıyormuş. Bir deneyim diyecektim. Öbür kargomuzu alalım. Bu arada dört tane birden dağıtabiliyormuşuz. Bu neredeymiş? Sokağın en ilerisindeymiş. Bunu fırlat. Başka var mı? Yok. Sonuncuymuş zaten. Ee, ileriden. Aha, navigasyon gitti. Bisikletin koşu barı biraz daha uzun mu sürüyor sanki? Öyle bir geldi bana. Heh, faturaları öde. Ödemezsen üç gün sonra kapını çalarız gibi bir şeyler yazıyordu orada. İşte o faturalar yüzünden bir önceki bölümde bilgisayarı alamadım. Bölüm değil de gerçi, yani offline oynuyordum ben onu. Bisikleti alayım da daha hızlı işler yapayım diye. Bazı yerlerde hızlı gitmiyor sanki.
Ufak tefek yani takılmalar olabiliyor. Bakın dükkanın önüne bir sürü kargo bırakmışlar. Bisikletimizi şöyle bırakabiliriz. Dükkanın içine koymaya gerek yoktur herhalde. Işığımı açayım. Aslında ben yatıp uyuyacaktım da. E, uyusam mı ki? Yani önceki yatıp, yatıp uyuduğumda kargolara bir şey olmuyordu. Şimdi de öyle yapacağım. Evet, uyu. Günlük gelir dört yüz. Bir de bisikletin yakıt gideri falan da yok ya. Onun da bir artı avantajı. Heh, arabamız gelmiş. Nerede bizim araba için ayırdıklarımız? Şunlar. Böyle hafif takılıyor, kasıyor bazen de. Pardon, bizim çantamız vardı, bunları çantaya alabiliriz. Karnım acıktı. Dur dur gitme, dur daha var. Allah belanı. Neyse. Şöyle bırakalım. kırk sekiz saat varmış sonuçta herhalde. Ölmeyiz o zamana kadar. Bakayım varmış. Bir tane sandviç yedik. Muz var mı? Muz da varmış. Onu da yedik. Enerjimiz full. Yiyeceğimiz full. Müşteriler sekizden sonra gelmeye başlar. Müşteriler gelmesin. Çünkü kargo dağıtacağım. Bunların hepsi şeydi herhalde. Bunu da elime alıyorum. Aha mesela şimdi ya bu kötü oluyor. Şu anda şey gitti. Haritada göremiyorum kargoyu nereye götüreceğimi. Onun için hemen bir oynanışa geliyorum. Bu ne? Burası değil. Geri kaydediyorum. Bir alt F dört yapıp hemen açıyorum tekrar. Kaydettim mi? Lan. Hayır hayır. Bak kaydettim ben onu ya. Param ne kadar? elli altı dolar. Ha. Ha, dükkanın dışına bıraktıklarını buraya şey yapmış. Otomatik olarak almış. Ve burada daha şeyler vardı. Evet. Minik bir bir şeyler olmuş burada. Niye böyle oldu ki ya? Neyse, bisikletim yerinde duruyor. Sıkıntı yok. Bakayım konumları görünüyor mu? E, görünmüyor. Bu. Bu da görünmüyor. Hmm, ne yapsak? Bir dükkanı açayım. Biraz müşteri gelsin. Müşterinin getirdiği kargolar bakalım e, şeyde görünüyor mu?
Merhaba abicim, merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz. on üç kilogrammış. on üç. Önerilen fiyat sekiz. Sen bana on beş öde. Ne oldu? Çabuk ulaşsa iyi olur demedin. Kargo nerede? Ya kargo nereye gitti? Merhaba abla.
Merhaba.
Az önce benim aldığım kargo nereye gitti ya? Neyse bakalım buna bir şey olacak mı? Bu kaç kilogrammış? otuz sekiz. Bunun fiyatı biraz daha fazladır herhalde. otuz sekiz. on dört. Buna yirmi. Alo. Kargo gidiyor ya. Buraya mı atıyor acaba otomatik? Anlayamadım. Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Kaçmış? on sekiz. sekizmiş. Önerilen fiyatı gireyim bakayım.
Hemen ulaşsa iyi olur.
Ha. Lan. Öbürleri şeyi kabul etmemiş. <laughs> Verdiğim fiyatı kabul etmemişler. Tamam, bunu haritada da görünüyor. Şu an iyi oldu. Bakayım bunda değişik. Ha, şeyler açıldı.
Merhaba.
Vallahi açıldı. He. Bir iki tane böyle müşteriden kargo almayınca herhalde şey olmuyor. Neydi o? Ee, haritadaki yerler açılmıyor. Bir de önerilen fiyatı kabul etmiyorlar. Kaç kiloymuş bu? otuz beş. Kargo otuz beş, on dört, on beş, on altı, on yedi desem üç T L.
Gayet iyi.
İyi. üçü kabul ediyor. Hemen dükkanı kapatıyorum bu arada. Kapalı. Gelmeyin. Ee, bu neredeymiş? Yan sokak. Şöyle bekle. Neresi? Yapma ya. Az önce görünüyordu. Ha, bu açıkmış, tamam. Bu da yan sokak. Yakın birbirine. Bu uzak biraz. Bu neresi? Bu da yan sokak sayılır. üç oldu. Bir tane daha oralara yakın. Bu yol üstü beklesin. Bu neresi? Çok uzak. Bu, ha, bu olur. Ee, şöyle yapıyoruz. F, F, F. üç tanesini aldık. Yemeğimiz, suyumuz da var. Hemen şöyle bisikletimizi atlayıp Böyle hatta yanıma bir tane kurye alıncaya kadar fazla böyle kargo biriktirmemekte fayda var diye düşünüyorum. Şöyle kargonuzu teslim edelim. on üç. Bak fatura vardı, bir de faturayı okutmadık. Onu da şurası yakınmış diyeceğim de bisiklete gidelim. Bisiklette aslında gayet hızlı olduğu için şimdi motor falan alınca bir de onların masrafı da olacak. Onların masrafını da ekle, eklemek şey eklemek yerine, ama gerçi şimdi motor daha fazla şey, ses efektlerini kısacağım yoksa kulağım şöyle iyi. Neresi? Yan taraf. Burada ha bak ha, bu da şey, diğer bir kargo. Üzerinde ev işareti var ya, bunun da ödemesi yok. Böyle bırakıyoruz. Kargo teslim edildi. Hayırlı işler. Bu da ödemesi olmayan kargo. Şuradan şöyle dönerek dükkana dönebiliriz. Üzerinde ev işareti olduğunda ödemesi yok. Direkt bırakıp dönüyoruz. Niye böyle üzgün bir müzik koymuşlar ki? Ben editte arkaya müzik atacağım da. Yani ses olsun diye. Para biriktiremiyorum ya. Fatura varsa dur onları ödeyeyim de. Fatura yok. Ya da buradan mıydı? Market, çalışan, bina, kargo, banka, mağaza. Tamam. Neye bakacaktım hatırlayamıyorum da şu an. Ee, dört tane daha kargo alacağız. Bu neresi? Yakın. Bu neresi? Bunun üzerinde araba işareti var. Şurada beklesin. Bunu akşam arabaya atacağız. Bu arka sokak. Bu da. Bu da sayılır. Hadi bunu bırakırız. Bunu arabaya vereceğiz. Bu da arkaya gidecek. Bu da oraya.
Bu da arka taraf sayılır. Çok uzak yerlere herhalde artık bisikleti aldım diye uzak yerlere vermeye başladı. Şuradan şunu da ver hadi. Hatırlamıyorum da neresi olduğunu. Yine de iş görür. Bisiklete dükkana gelince mi çalıyor ya müzik? Sıkıcı müzik. İyi günler. Buyurun kargonuz. on üç dolar. F bastık. Neresiymiş? Arka sokakta. Evet, bazen böyle takılabiliyor abi. Benim bilgisayarım kasıyor da olabilir. Dım dırım dırım dım dım dırım dırım dım dım. Öteki diğer iki kargoya bakmadım ya. Onlar da buraya yakın mıydı acaba? Yani hem uzak mesafeye getiriyorum kargoyu, hem fiyatı düşük ya. Bunu bir bıraksana reis. Şuna bakayım bir de. Tamam, ikisi de yakın sayılır birbirine.